Averajda şampiyonluk mu kaybedilir kardeşim? Nerede bu adalet? Hatay'daki 7 gol olmasa vallahi biz şampiyonduk.
Erol Hoca olmasa biz de şampiyonduk.
Nasıl yani?
Tabi abi. Erol Hoca'nın kaybettiği puanları Müge Anlı aramaya kalksa hayata küser, Papua Güney yerleşir.
Ya bunlar gene şampiyon olamıyor. Mayıslar bizim de Mayıslar. Başkan!
La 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 la. O Beşiktaş. Mayıslar sizin olsun. Kupa bizim. İspiker Bey bir söz vardı. Bilin mi? Ne diyor? Sergen attı. Şampiyonluk geldi. La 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 la.
Evet, son maçta şampiyon oldunuz. Ne düşünüyorsunuz?
Biz camia olarak Arife'yi gösterdik, bayramı göstermeyiz.
Ya kardeşim bak, normalde iş buraya kadar gelmezdi de Sergen Hoca foto finişi seviyor. 6 avans verdi, son düzlükte bitirdi.
6 demişken biz sizi 6-0 nasıl yendik ama?
La oğlum siz hala orada mısınız? 28 sene oldu lan.
Başka neyimiz kaldı ya?
Evet, Beşiktaş şampiyon oldu. Duygularınızı öğrenebilir miyiz?
Ya bak Spiker Bey, zaten başka bir ihtimal yoktu ki. Galatasaray başkanıyla uğraşırken, Fenerbahçe'de hocasıyla uğraşırken, Başakşehir küme düşmemeyle uğraşırken zaten başka çare yoktu ki. Biz şampiyon olacaktık tabii.
Gezal attı, Abubakar attı, Larin attı.
Bizim Necip bile attı, Necip.
Bir kaleciler kaldı gol atmaya.
Bana attı ve ben bunu hala taraftarıma açıklayamadım.
Yani şimdi şöyle bir şey oldu, tamam mı? Sırf biz şampiyon olalım diye bizimle uğraşan bir sürü rakiplerimiz var. Tabii sırf onlara ayıp olmasın diye biz de şampiyon olduk yani.
Ya bir kere de biz olak ya. Ya ben en son şampiyonluğu gördüm de. Ya hatırlamıyorum ki en son ne zaman şampiyon olduğumu ya.
Sen ne bekliyorsun oğlum burada? Ha? Ne bekliyorsun sen?
Mayıslar bizimdi. Hiçbir şey olmadıysa kesin bir şey oldu. Bizim şampiyonluğumuzu verin kardeşim. Kamuoyuna söylüyorum, verin bizim şampiyonluğumuzu.
Ya kardeşim biz iki tur daha atsak en kötü sana bir Fener'e iki tur daha bindiririm la. Bak bırak Mayıs'ı, Mart'ı bile göremezsin. Biz hızımızı aldık. Artık buradan kupaya kadar yürürüz oğlum. <laughs>
Şampiyonlar Ligi kupası mı?
Yok oğlum. Türkiye Kupası. Biz Antalya'ya da yenip onu da alacağız.
Şampiyonlar Ligi'nden beklentiniz?
Bizim bir beklentimiz yok. Sadece müziğini dinleyip geri döneceğiz. Onu bulamayanlar da var yani mesela. Bak Galatasaray, bunu benden iyice dinle, tamam mı? Geçen böyle grupta 4-5 kişi oturuyoruz ama grupta böyle farklı insanlar var. Yukarıdan bir ses yükseldi. Neydi? La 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 la. O Beşiktaş. La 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 la. O Beşiktaş.